Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarıma. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi artık burası biraz darmadağın oldu. Son takımlarımız, burada da bir tane yavrumuz atlamış. Bugün sizlere özellikle bahsetmek istediğim konu arkadaşlar, dağınıklıktan dolayı da kusura bakmayın. Dediğim gibi artık burayı toparlıyoruz. Üretimin sonuna geldiğimiz için bütün kuşlarımız yan tarafa geçti biliyorsunuz. Sizlere bahsetmek istediğim konu dostlarım havalandırma ile alakalı. Havalandırma temizliği arkadaşlar gerçekten çok önemli. Bunu birçok arkadaşımız es geçiyor. Kesinlikle ve kesinlikle es geçilmemesi bir durum. Havalandırma çok önemli. Önemli olmasının sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar, bildiğiniz gibi artık bir sezon boyunca kuşlarımızı ürettik, sahiplendirmelerimizi yaptık. Ve bunun akabinde sevgili dostlarım nedir? Artık havalandırmamız toz çekti, tüy çekti, pis havayı dışarıya attı derken bir temizlik havalandırmamıza şart. Biz havalandırmamızı arkadaşlar artık ufak ufak söküyoruz. Sökmemizdeki en büyük nedenlerden bir tanesi, hatta siz buradayken ben ufak ufak da şöyle bir çalışayım. Bu arada havalar da acayip bir şekilde arkadaşlar sıcakladı. Ve dikkat edelim, üretim yapan arkadaşlarım için söylüyorum özellikle, havalandırmalarınız sağlam olsun. Konuyu fazla bölmeden havalandırmamızı sökeceğiz. Söktükten sonra ana arkadaşlar makinemizi komple dağıtacağız. Ve dağıttıktan sonra da içini temizleyeceğiz. Bunu niçin yapıyoruz? Bunu niçin yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bunu yapmamızdaki en büyük nedenlerden bir tanesi oluşan toz, çekilen tozun pervanemizin arkadaşlar dönen bölümündeki mekanizmanın içerisinde bildiğiniz gibi cıvatalar oluyor. Bu bilyeler oluyor daha doğrusu ve bu bilyeler fazla toz girdiğinde ve siz bu tozun temizliğini yapmadığınız takdirde bilyeler işlemini yitiriyor arkadaşlar. Yitirince de dönen pervanede bir rot bozukluğu diyelim, arabaların tekerleklerinde oluyor ya, o şekilde bir bozukluk oluyor ve pervane yalpalamaya başlıyor arkadaşlar. Yalpalamaya başlayınca da ne oluyor? Tabii ki ses arkadaşlar kaçınılmaz oluyor. Aynı zamanda eğer ki siz bu temizliği yapmazsanız arkadaşlar, bu temizliği yapmadığınız takdirde de ne oluyor?
Eğer tozdan dolayı, tüyden dolayı herhangi bir sıkışma söz konusu olursa siz üretimhanenizde yok iken bu sıkışmadan kaynaklı olarak pervanenizin, motorunuzun dönmeme ihtimali, takılma ihtimali oluşabiliyor ve böyle olunca da Allah korusun yangın olabilir, kısa devre yapabilir ve üretimhanenize zarar verebilirsiniz. Çünkü içeride nedir arkadaşlar? Canlılarımız var. Şimdi şu şekilde biz borularımızı söküyoruz. Aynı zamanda borularımızın içini de arkadaşlar temizleyeceğiz. Komple ve dışarıya atmış olduğumuz pis havanın ve çekilen tozun taşınmasını sağlayan ana halter borularımızın da içerisine temizleyeceğiz. Onların içinde nasıl temizleyeceğim arkadaşlar? Hemen onu da size göstereyim. Şöyle güzel bir hava temizleme makinem var benim. Dostlarım, yani hava püskürtüyorum. Şöyle bir makine. Buradan vurduğumuz zaman boruları komple dışarıya, içerisinde ne var ne yoksa hepsini dışarıya atacağız. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ne demek istediğimi size daha yakından göstermek istiyorum. İhmal etmeyin dostlarım, çok çok önemli. Hazır sezon sonu gelmişken, sezona hazırlanırken havalandırma temizliğinizi de iyi bir şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi hemen göstereyim size. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi bu motorumuzun ana bölümü ve bu bölüm dönüyor. Hemen şurada görmüş olduğunuz şu noktalar arkadaşlar. Şöyle şu nokta bölümlerinin altında, yani o mekanizmanın içerisinde bilyeler mevcut. O bilyeler sıkışma yapıyor ve kanatlardaki tozlar biriktiğinden dolayı da burada görmüş olduğunuz gibi şu dönen bölümümüz arkadaşlar yalpa yapabiliyor ve yalpa yaptığı zaman ses yapabiliyor. Tabii aynı zamanda yoğun bir toz toplanma mevzusu var ise de ne oluyor? Sıkışma yapabiliyor. Sıkışma yapınca da kısa devre gibi bizim istemediğimiz, kaçındığımız tehlikeli bir durum söz konusu oluyor. Bu yüzden de sezon sonu geldiğinde lütfen arkadaşlar havalandırmanızı temizleyin. Evet dostlarım, önemsiz gibi gözüken ama aslında önemli olan bir mevzu havalandırma temizliği. Hazır havalandırma ile alakalı sizlere ufak bilgiler vermeye çalışırken gene birçok arkadaşımın sormuş olduğu havalandırma ile alakalı ufak tefek bilgiler de vereyim. Şimdi dostlarım, yerinizin metrekaresine göre bildiğiniz gibi havalandırma seçiyorsunuz. Bunu çok arkadaşımız soruyor. Bunun hesaplamasını sizlere geçmiş olduğum, daha önceden paylaşmış olduğum videolarda anlatmıştım. Nasıl hesaplıyorsunuz arkadaşlar? Sizin alanınıza yetecek olan havalandırmayı yükseklik Üretimhanenizin uzunluğu ve genişliği en bölümünü arkadaşlar çarpıyorsunuz. Çarptıktan sonra metrekare olayınız ortaya çıkıyor. Ve daha sonrasında çıkan sonucu arkadaşlar 20 ile çarptıktan sonra içerinin metreküp hesabını, yani ne kadarlık bir havalandırma olacağını hesaplamış oluyorsunuz. Bu hesaplamayı yaptıktan sonra arkadaşlar diyelim ki 650, 700 veyahut da 1000 metreküplük bir cihaza ihtiyacınız var. Bu 1000 metreküplük cihazınızın işte ben daha fazlasını koyayım, 1000 olmasın da bu 1500 olsun, 2000 olsun dediğiniz zaman bunda da arkadaşlar bu iyi bir şey olmuyor. Aksine bir sıkıntı yaratacak bir durum söz konusu oluyor. Bilginiz olsun, çünkü içerinin metreküpünün de yükseğinde, daha çok yükseklerinde bir cihaz takarsanız bu sefer o metreküpü çekebilmek için daha çok makina hava çekecek ve içerideki tüm düzeni arkadaşlar bozacaktır. Bilginiz olsun. İçerinizin metreküpü neyse öyle bir cihaz alın. En fazla arada 50-100 gibi bir rakam oynasın. Benden size tavsiye arkadaşlar. Üretim yapacağınız yerde bu metreküp hesabını kullanarak havalandırmanızı seçebilirsiniz. Şimdi biz havalandırmamızı komple sökeceğiz. İçini açacağız. Temizliğimizi yapacağız. Ve daha sonrasında da arkadaşlar artık ufak ufak buranın ufak işlerini yapmaya başlayacağız. Şimdi hemen bir öbür tarafa geçelim. Siz de oradaki olayları da gösterelim. Şimdi anlatmak istediğim arkadaşlar yan tarafa geçmeden havalandırmamız bu şekilde biliyorsunuz. Bu taraftaki buradan temiz hava geliyor arkadaşlar. Aşağıya geliyor. Aşağıdan temiz hava. Pis havayı gene içeriden çekiyorum, göstereceğim. Bunlar da bizim pis hava çıkışımız buranın. Burası da temiz hava girişimiz arkadaşlar. Bu boruların içini de hemen buralardan giriş yaparak arkadaşlar şöyle hava üfleme makinamızla üfleyeceğiz ve yukarıya atacağız. Evet, bu bölümümüze geldiğimizde arkadaşlar gene havalandırmamız bizim pis hava çıkışımız buradan. Şöyle iki ağız biliyorsunuz, makinamız, ana cihazımız o tarafta. Temiz hava girişimiz de buradan geliyor ve aşağıya arkadaşlar gidiyor. Aşağıdan temiz hava olayını hallediyoruz. Burada da hava temizleme cihazımız bulunuyor. Demin filtresini temizledim. Evet, burada arkadaşlar bir fıs fıs yaptık demin. Kuşlarımız biraz tipsizleşti ama seviyorum bu hallerini. Yaz ayının gelmesiyle beraber artık kuşlarımızın duş olayını ihmal etmeyelim. Hem tüylerini atması açısından hem de kuşlarımızın rahatlaması açısından arkadaşlar iyi olacaktır. Bilginiz olsun. Burada herhangi bir sorunumuz yok. Kuşlarımız cıvıl cıvıl. Burada 3-4 aylık şov ve jumbo yavrularımız var. Onlar artık bu büyük salmada ufak ufak kendilerini iyi bir şekilde geliştirdiler ve sezona hazır olacaklar arkadaşlar. Gene burada gene sezona hazır olacak blackface takımlarımız. Burada gene iki tane şov yavrumuz arkadaşlar 4 aylık. Dediğim gibi burada herhangi bir sıkıntımız yok. Şu şekilde Gayet rahatız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Konumuz gene bölmeden arkadaşlar tekrarlıyorum. Lütfen havalandırma temizliğinizi ihmal etmeyin. Yoksa sizin olmadığınız bir zamanda herhangi bir kötü durumla karşılaşmamak için havalandırma temizliğinizi hazır sezonumuzun sonu gelmişken yapmayı ihmal etmeyelim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bugün böyle kısa bir video olsun. Hepinize şimdiden hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum. İnşallah yeni sezon hepimiz için istediğimiz şekilde geçmesi dileğiyle diyorum. Instagram adresimiz Avciler Muhabbet Kuşu adresinden bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.